Peki her bölümde Melda bunu yapıyoruz ya, bu yılın en şanslı burçları ne, hangileri olacak?
Su grubu burçları, yengeçler, akrepler ve balıklar çok şanslı olacak bu yıl.
Yengeç, akrep, balıklar. Bakın çok şanslıymışsınız iki bin yirmi beşte, bunu güzel değerlendirin. Peki aşkta hangi burçlar çok şanslı iki bin yirmi beşte?
Koçlar, yengeçler, balıklar, oğlaklar, birçoğunun evlendiği haberini alacağız.
Ah çok güzel. Aslanlar yok mu? Aslanlar evlenemiyor mu?
Aslanlar, aslanlar yok.
<laughs> Peki bu yılı da bekar geçiyoruz. Aslanlar, bekar aslanlar. Peki. O zaman ufak ufak istersen iki bin yirmi beş yılında neler olacak? Hangi burcu ne bekliyor? Değil mi? Onlara geçelim. Güneş burcu koç olanları ve yükseleni koç olanları iki bin yirmi beş yılında neler bekliyor?
Tabii bizim detay detay bunları söylememiz saatlerce yayın yapmamıza sebebiyet vereceği için biraz daha genel olarak, genel olarak neler olacak ondan bahsedeceğim.
Evet. Burada süremizin yettiği kadarıyla. Evet.
Şimdi yirmi dokuz Mart'ta tutulmadan sonra koçların değişimleri, dönüşümleri artık tamamlanıyor.
Hı hı.
Mart sonunda Neptün, Mayıs sonunda da Satürn Koç burcuna geçiyor. Spiritüel ve karmik konularda değişim, dönüşümler geçirecek bütün koçlar. İkili ilişkiler ve aşk konusunda bahar aylarından sonra çok güzel şeyler bekliyor koçları. Akışa güvenin, özellikle yılın son çeyreğinde çok büyük başarılara imza atacak koç burçları.
Yılın son çeyreğinde bakın e, koçlar sizi çok güzel bir dönem bekliyor. Son üç aya dikkat ediyorsunuz öyleyse. Boğa burçları neler bekliyor iki bin yirmi beşte?
Şimdi boğa burçları yılın genelinde maddi açıdan istikrar ve aile ilişkilerinde güçlenme yılı olacak.
Hı hı.
İş ve kariyer konularında profesyonel, profesyonel, profesyonelliğiyle ön planda olacak tüm boğalar Temmuz ayına kadar ani beklenmedik değişimler devam edecek hayatlarında.
Hı hı.
Özellikle Temmuz ayından sonra maddi açıdan inanılmaz şanslı bir döneme girecek. Tüm boğalara para gelecek. Ama yılın ilk yarısı sağlığınıza özen gösterip kontrollerinizi ihmal etmeyin. İkinci yarısı da zaten paraya para demeyeceksiniz.
Boğalar bakın para konusunda özellikle altını çizdim Melda Parsak. Para konusunda çok şanslı olacaksınız. Aman gözü dört açın. Fırsatları güzel değerlendirin. İkizler Burcu neler bekliyor iki bin yirmi beş yılında?
Şimdi çoğu ikizlerden duyuyorum hani bolluk, bereket, şans gezegeni bizim burcumuza girmişti ama ben hiç hissedemedim diye.
Hı hı.
İşte o sizin kişisel haritalarınızın aldığı konumdan e, değişiklik gösteriyor. Konumdan dolayı olmuyor. Ama on Haziran'a kadar şans, bolluk, bereket gezegeni hala burcunuzdaki seyrine devam edecek. Özellikle on üç Nisan'dan sonra şansını çok güzel gösterecek on Haziran'a kadar.
Ay çok güzel.
yedi Temmuz'dan sonra da teknolojik konular, sosyal medya, aklınızı çalıştırma bakımından çok şanslı olacaksınız. Çünkü Uranüs, Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor.
Hı hı.
Maddi açıdan bolluk Haziran ayından sonra sizleri bulacak. Özellikle on Haziran'dan sonra bir sene boyunca maddi açıdan inanılmaz şanslı olacaksınız.
İkizler bakın sizin için de e, uyarılarda bulundu. Para konusunda gayet güzel e, bir dönem geçireceğinizi söyledi Melda Parsak. O yüzden size dikkatli oluyorsunuz. Nereden para gelebilir? Nereden bir kazanç sağlayabilirim de böyle bazen gözümüzün önüne geliyor çünkü görmüyoruz onu. Ya olmaz ki ben mi kazanacağım, bana o mu bu parayı ödeyecek falan dediğimiz oluyor. Oralarda ne olur e, kıtlığa girmeyin ama bakın para Eviniz destekli, para konusunda güzel şeyler göreceksiniz. Gelelim yengeç burçlarına. Ee, Güneş burcu yengeç olanları ve yükseleni yengeç olanları iki bin yirmi beşte neler bekliyor?
<laughs> Yılın ilk altı ayı farkındalığınızı geliştirme ve spiritüel konularda, manevi konularda gücünüzü artırmaya yönelik şeyler yapacaksınız.
Hı hı.
on Haziran'dan, on Haziran'dan sonra zaten şans, bolluk, bereket gezegeni Jüpiter sizin burcunuza geçiş yapacak ve bir yıl boyunca orada kalacak.
Hı. Hı hı.
Yengeçler için hayatlarında çok şanslı bir dönem başlıyor. Çünkü Jüpiter Yengeç burcunda çok güzel çalışıyor.
Çok güzel. Hı hı.
Ve dolayısıyla bütün yengeçler çok şanslı olacaklar aslında on Haziran'dan sonra. Ama yıl genelinde popülerliği artacak yengeçlerin.
Hı hı.
Aşk konusunda çok şanslı bir sene bekliyor onları. Ve birçok yengeç burcunun da evlendiğine şahit olacağız.
Ay ne güzel. Onlar da evleniyor yani.
Evet, yengeçleri de evlendiriyoruz.
Peki. Çok güzel. Yengeçler görüyorsunuz on Haziran'dan sonra sizin için çok güzel bir dönem var. Şans, bolluk, bereket kapınızda, değil mi? Öyle diyelim. Güzel geçireceksiniz yani bu yılı.
Evet.
Gelelim aslanlara. Aslanlar neler yapıyorlar peki iki bin yirmi beşte? Neler yaşayacaklar?
Ormanların kral ve kraliçeleri, liderlikleri ön planda olacak.
Evet.
iki bin yirmi beş yıl genelinde Nisan ve Ekim aylarında iş ve kariyer konusunda girişimci olup, olup büyük, büyük projelere imza atabilirsiniz ama karşınıza bir fırsat çıkarsa mutlaka değerlendirin.
Hı hı. Hı hı.
Aşk hayatınızda yıl, yıl genelinde çok tutkulu bir sene sizleri bekliyor. Ama hayatınızın aşkıyla iki bin yirmi beş değil iki bin yirmi altı yılında bir araya gelebilirsiniz. Çünkü e, iki bin yirmi beş yıl sonuna doğru tanışma, iki bin yirmi altı yılında evlilik gösteriyor astrolojik göstergeler.
Hı hı.
Maddi konularda mantıklı hareket etmeniz gereken bir yıl olacak sizler için.
Hı hı. Bekar aslanlar biraz daha bekliyoruz yani <laughs> gördüğüm kadarıyla. <laughs> Biraz daha beklersek olacak. Peki. Gelelim Başaklara. Başakları neler bekliyor iki bin yirmi beş yılında?
Eğer kaygılarınızdan arınırsanız e, ve kendinize güvenirseniz inanılmaz verimli bir yıl olacak. Çok da bereketli olacak e, yıl geneli.
Hı hı.
Özellikle Nisan ve Eylül aylarında tüm gözler üzerinizde olacak.
Hı hı.
Önemli projelere imza atabilirsiniz Nisan ve Eylül aylarında. İkili ilişkilerde yaşadığınız tüm zorlanmalar Mart ayından sonra bitiyor. Başarılı bir yıl bekliyor Başakları açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Başaklar için de güzel şeyler söyledin aslında. Güzel.
Tüm burçlar için aslında güzel şeyler var.
Güzel. Genel olarak güzel. Terazi burçları neler bekliyor iki bin yirmi beş yılında?
Şimdi iki bin yirmi iki Kasım ayından beri hayatınızda çok önemli değişimler, dönüşümler oldu. Çünkü tutulmalar Koç terazi aksında gerçekleşiyordu. Aynı şey koçlar için de geçerli aslında.
Hı hı.
iki bin yirmi beş Mart ayı ile birlikte artık hayatınızla ilgili bu zorlanma döneminiz bitti.
Hı.
Çünkü Başak Balık aksına geçecek tutulmalar. Özellikle Ocak ve Ağustos aylarında sosyal açıdan çok hareketli gündemler sizi bekliyor. Aşk hayatınızla alakalı da Mart'tan sonra her şey düzelmeye başlayacak.
Hı hı.
Kasım ayında da maddi açıdan güzel kazançlar elde edebilirsiniz.
Hı hı. Terazileri o zaman hem aşk hayatında hem parada güzel şeyler bekliyor.
Evet.
Gelelim akreplere. Güneş burcu akrep olanları ve yükselen akrep olanları neler bekliyor iki bin yirmi beşte?
Şimdi iki bin yirmi dört yılında akrep burçları iş ve kariyerden yana çok zorlandılar.
Hı hı.
Maddi açıdan para bir geldi bir gitti. Biraz dengesizdi açıkçası ama iki bin yirmi beş hem maddi hem de kariyer açı, kariyer açısından çok şanslı bir.
Ah ne güzel.
Hı hı.
Ee, <clears throat> yıla girişte bir takım güç savaşları olabilir ama özellikle Şubat ve Eylül aylarında hayatınızı kökten değiştirebilecek fırsatlar karşınıza çıkabilir. Mutlaka değerlendirin.
Hı hı.
Artık kendi gücünüzün farkına varın ve hayatınızın iplerini eline, elinize alın. Ee, iş ve kariyer açısından Mart ayından sonra her şey düzene girecek. Para bu sene sizi çok sevecek.
Ay ne güzel, onları da sevsin ve kariyerde sıkıntılar yaşadılar akrepler dedin.
Evet.
O bu seneyi ama artık hani bir yerden sonra kurtarıyorlar. E, kariyerlerine tam adım devam ediyorlar. Peki.
Aynen öyle.
Gelelim yay burçlarına. iki bin yirmi beşte yayları neler bekliyor?
Şanslı bir sene aslında yaylar için. Özellikle maddi açıdan çok şanslı olacak iki bin yirmi beş ortasına kadar.
Hı hı.
Ee, birçok e, yay burçlarının iki bin yirmi beş Haziran'dan sonra evlilik haberlerini alabiliriz.
Hı hı.
İş hayatı konusunda güzel gündemler bekliyor. Yatırım yapmak, yeni girişimlerde bulunmak için doğru bir sene. Yayın doğasına uygun bir şekilde Haziran ayından sonra seyahatler yapma, yeni yerler keşfetme, yeni kültürler öğrenme konusunda isteğiniz çok olur. Yeni insanlarla tanışma konusunda da çok hevesli olacaksınız.
Ah çok güzel. Gelelim oğlaklara. Oğlak burçlarını iki bin yirmi beşte neler bekliyor?
Disiplin ve kuralların burcu. Sevgili oğlaklar, istikrarlı ve disiplinli olduğunuz sürece iş ve kariyer konularında bu sene çok göz önünde olacaksınız.
Evet.
Şimdi Plüton esaretinden kurtuldukları için bir takım oğlak burçları dağılabilirler.
Hmm.
Böyle eğlence hayatına atılabilirler. O yüzden disiplini elden bırakmamak gerekiyor.
Hı hı.
Ocak ve Nisan aylarında özellikle maddi açıdan çok şanslı olacaksınız ama genel anlamda yıl genelinde para size gelecek çünkü dediğim gibi Plüton'un esareti bitti. Plüton size artık para vermeye başlayacak.
Hı hı. Oğlaklar da parayı buluyor yani.
Şimdi artık Plüton'un Kova'ya geçmesiyle şey, <laughs> o esaretin e, zorluklarından kurtuldukları için e, dönemin kaymağını yeme dönemi <laughs> açıkçası ödül dönemi.
İhtiyaçları varsa. Ödül, ödül, ödül dönemi. Çok güzel.
Evet, aşk konusunda oğlaklar kaybetme korkusundan e, bağlanamazlar normalde. Derin bağlar kuramazlar ama iki bin yirmi beş Haziran'dan sonra derin bağlar kuracakları kişiler karşılarına çıkacak.
Hı hı. Hmm. İnşallah. Hadi bakalım oğlaklar. Gözünüz dört açın sizde.
Yalnız özellikle yılın ilk altı ayında kaslara, kemiklere dikkat etmeniz gerekiyor. E, ağrılarınız varsa mutlaka doktora gözükün, ihmal etmeyin.
Hı hı. Aman oğlaklar dikkat. Gelelim kova burçlarına. Kova burcunu neler bekliyor iki bin yirmi beşte?
Disiplin ve yaratıcılık arasındaki dengeyi kurmaya çalışacaklar kova burçları bu sene.
Hı hı.
Kişisel gelişim, kendini keşfetme, finansal açıdan hedef koyma ve uygulama açısından verimli bir yıl olacak. Maddi sorunlarınızdan kurtulduğunuz, yani şöyle maddi sorunlarınızdan kurtulduğunuz zaman ve zekanızın inanılmaz verimli çalıştığını göreceksiniz. Maddi sorunlarınızdan da zekanızı kullanarak çıkabilirsiniz.
Hmm. Yani ne yapıyorlar?
Yeni iş kollarına girmeniz gerekiyor.
Mad- maddi problemlerden kafayı şeye mi çalıştıramıyorlar? İşe mi yoğunlaşamıyorlar?
Aynen öyle.
Hmm.
Ben plak çünkü Plüton takıntı yaptığı için maddi konulara takılı kalabilir kova burçları.
Hı hı. Hmm. Hı hı.
Bundan çıktığınız zaman zaten aklınızı kullanarak çıkacaksınız bundan.
Hı hı. Hı hı.
Teknolojiye yatırım yapın kovalar özellikle.
Hı hı. Hı hı.
E, iki bin yirmi beş yılında güç sizinle aslında. E, ama aşk hayatınızda böyle şey, e, yenilikler, iki bin yirmi beş yılında güç sizinle, çünkü Plüton sizin burcunuzda.
Hı hı.
Aşk hayatınızda yenilikler yılı olacak bir yandan da. Çünkü özgürleşmek isteyeceksiniz.
Hı hı.
Belki mevcut ilişkinizi bitireceksiniz özgürleşme isteğinden dolayı.
Hmm.
Yani şöyle olacak, hem hayatımda birisi olsun ama bana karışmasın. Bu modda olacak kovalar.
Ha, gibi.
O yüzden
Son dönemde pek çok kişi o modda zaten.
kovalar biraz daha fazla olacak.
Hı hı. Kovalar, peki dikkat ediyoruz bunlara da. Gelelim balıklara. Balıkları neler bekliyor iki bin yirmi beşte?
Şimdi yirmi beş Mayıs'tan sonra balıkların iki bin yirmi üç Mart ayından beri Satürn burçlarındaydı.
Hı hı.
Artık sınav dönemi bitti.
Oh, bir nefes alıyorsunuz balıklar.
Evet, disiplinin, kısıtlamaların, sorumlulukların gezegeni Satürn artık Koç burcuna geçecek. Tabii koçları bu kadar zorlayacak mı?
Hı hı.
Dengeyi kurmakta zorlanabilir koçlar.
Hı hı.
Ama balıklar kadar zorlanmayacak koçlar.
Hı hı.
Onu söyleyebilirim. Böyle e, burnu, burnunuzu sürte sürte size sorumluluk almayı öğretti Satürn aslında bu dönemde.
Hı hı.
Hayallerinizden, hayallerinizin peşinden gideceğiniz bir sene olacak bu sene, iki bin yirmi beş yılı.
Hı hı.
Özellikle Haziran ayından sonra aradığınız aşk hayatınıza girecek. Aşk hayatı konusunda şanslı Haziran'dan sonra balıklar.
Hı hı.
Yılın son üç ayında da çok büyük başarılara imza atabilir balık burçları.
Hı hı. O zaman balıklar, siz de gözünüzü ve kulağınızı açık tutuyorsunuz. Bakın sizin için de Melda Parsak güzel şeyler söylüyor. Valla genel hatlarıyla şöyle bir bakıyorum aldığım notlara. Koç'tan akrebe, başaktan aslana, balığa pek çok burç aynen başta dediğin gibi güzel bir dönemden geçiyor. Pek çoğunu e, para buluyor. Hani bir parayla ilgili sıkıntı yaşamışlarsa o kanallar açılıyor herhalde. Güzel şeyler oluyor. E, bazıları evlilik dedin, bazıları güzel böyle değil mi? İlişkilerde başlangıçlar vesaire. Bir iki tanesine böyle sağlıkla ilgili uyardın.
İşte çok büyük zorlanmalar olacak kişileri biraz daha <laughs> seçerek, daha pozitif şeyleri seçerek e, daha çok oturtmaya çalıştım.
Genel hatlarıyla evet.
Çünkü gerçekten biz neyi kodlarsak hayatımızda onu yaşıyoruz. Bilinçaltımızı hep pozitife kodlamamız gerekiyor.
Hı hı. Ben o yüzden ağzından çıkan her kelimeye çok dikkat ediyorum. Yazdığım, şurada not alırken bile sen negatif bir şey söylediğinde duruyorum, o kağıda bile geçirmiyorum o kelimeyi. Mümkün olduğunca hep dediğin gibi hep olumluya kodlamak, olumlu şeyler düşünmek. Ne kadar olumluya odaklanırsak da hayatımıza o kadar güzel insanları, işi, kariyeri değil mi? Sevgiliyi, aşkı, evliliği çekiyoruz. Hayatımız daha güzel bir hale gelmiş oluyor.